Hoş geldiniz. Ee, bizim yerel bir şey, şairimiz var, Bahtiyar Daimoğlu. Onun söylediği bir e, kaç cümleyi söylemek istiyorum. Ee, biz Giresunluyuz, sevdiğimizi iç ceviz, sevmediğimize çetin ceviz oluruz derler. Şu anda bizim için iç cevizsiniz. Ee, inşallah e, bu süreç, bu toplantınız çetin cevize e, dönüşmez. Ee, öncelikle şu, şöyle başlamak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinde e, kimler yaşıyorsa bize göre her, herkes Türk milletidir. E, bu öncelikle bu şekilde bilinmeli. Çünkü e, o Türk, bu Kürt bilmem ne, e, bunu telaffuz etmek istemiyorum. E, bu ayrımcılığın öncelikle başlangıcını e, yaratır. E, önce şunu tespit etmek lazım. E, ortada otuz yıllık süren bir savaş var. Bu savaşı kimler başlattı? Nasıl başladı? Buna dikkat kesilmek lazım. Bunu bilmek lazım. otuz yıllık bir savaş var. Herkes otuz yıldır barış istiyor ama e, savaşı kimin başlattığını kimse söylemiyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında Eruh ve Şemdinli baskınlarını herhalde Türkler başlatmadı. Başlatanlar P K K'lılar. E, ve e, şimdi Türklerden barış isteniyor. Binlerce sivil vatandaşı, e, kundaktaki bebekleri, güvenlik görevlilerimizi, askerimizi, polisimizi e, ve masum vatandaşlarımızı kimler katletti? P K K'lılar. Kürtler demiyorum bakın, P K K'lılar. Bunların iyi tespit edilmesi lazım. Şimdi e, en son soracağım soru şuydu. Biraz önce arkadaş e, ondan bahsettim. E, şöyle diyordu arkadaş. E, bu süreç sonunda e, e, giden adamlar cez-, e, diyor ki giden e, gidenler gidiyor. Biraz empati yapmak lazım. E, bırakın gitsinler diyor. Şimdi ben de sormak istiyorum. Giden katiller cezalarını çekmeden mi gidecekler? Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti ise bu insanlar cezalarını çekmeden mi gidecek? Orada e, bacım e, çıktı konuştu bir tanesi. Diğeri boğazı düğümlendi, e, oturdu yerine. O şehit polisimizin kanı yerde mi kalacak? Kundaktaki e, çocukların kanları yerde mi kalacak? Öncelikle bunu da e, sormak lazım ve sorularıma geçiyorum.
Bitmedi mi ya?
Bitmedi, sorularıma geçiyorum. Şimdi e, herkeste olup da Kürtlerde olmayan haklar nelerdir? Bunun öncelikle bir masaya yatırılması lazım. Herkeste var ama Kürtlerde yok. Bu hak ne, hangi hakları kullanamıyorlar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci Cumhurbaşkanı Kürt. Saygıyla anıyoruz İsmet İnönü'yü. Sekizinci Cumhurbaşkanımız bir Kürt. Saygıyla anıyoruz. Ve e, onun arasında yine Cumhurbaşkanlarımız da e, Kürt milliyetine, e, Kürttü. Biz hiçbir zaman bu Kürt e, veya bu Türk diye ayrımı yaptık mı? Yapmadık.
Sizin Kürt kö- kökenli vatandaşlar için istediğiniz haklar nelerdir? Bunu da e, özellikle e, bu grubun ortaya dökmesi lazım. Ne istiyorsunuz Kürt kökenli vatandaşlar için? Açılım sürecinin sonucunda bebek katili Öcalan dahil P K K'lı teröristler için af çıkacak mı? Bunun özellikle vurgulanması lazım. Türk, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk e, milleti ifadeleri neden tartışılıyor bu açılım sürecinde? Ve ne mutlu Türk'üm diyemeyen, e, diyen insanlar gözaltına alınıyor. Türk bayrağı açan, e, açan insanlar ne yazık ki gözaltına alınıyor. Bu süreçte Türk bayrağı açmak neden yasaklanıyor? Bunun özellikle e, sizin tarafınızdan açıklanmasını istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti ibaresi, kısaca T C ibaresi neden yasaklanıyor? Devlet dairelerinden kaldırılıyor. İmralı açılımı başbakanlık sistemine geçiş için kullanılacak mı?
Başkanlık sistemi.
Baş, başkanlık sistemi için, dilim sürçtü. İmralı açılımı başkanlık sürecine geçiş için kullanılacak mı? Ve e, ilk başta sorduğum tek, soruyu tekrar e, sormak istiyorum.
Onu not almadı zaten. Yani toparlanır.
Giden katiller cezalarını çekmeden mi gidecek? Eğer barış olacaksa öncelikle e, e, suç işleyenler suçlarını cezalarını, cezalarını çekmeli, ondan sonra barış olmalı.
Şimdi bunu söylediniz. Yalnız arkadaşlar süreyi ekonomik kullanın diye söylüyorum. Israrla üzerine bası bası aynı sorular tekrarlanıyor. Ve müdahale etmemek için gayret sarf ediyorum. Biraz da kendiniz gayret sarf ederseniz çok iyi olur. Söz alan arkadaşlar için söylüyorum.
Evet.
Lütfen. Yani söylemediğiniz bir şey varsa söyleyin ama tekrara kaçmayalım.
Ve
Burada bir sürü arkadaş bekliyor.
beyefendi, ben burada konuşan insanlar arasında herhalde süreyi en az kullanan insanım.
Ee, yedi dakika oldu.
Ee, zannedersem sorularımdan rahatsız oldunuz.
Y- yok, yedi dakika oldu. Aynı soruları tekrar söylediğiniz için.
Tamam, bitiriyorum yani.
Evet.
Yani e, rahatsızlığınız herhalde belli olur.
Ben hiçbir, hiçbir şeyden rahatsız oldum, onu söyleyeyim.
Bitirdim, tamam. Rahat edebilirsiniz, bitirdim.
Teşekkür ediyorum. Aynı söylediğim şey arkadaşlar, lütfen dikkat edersek böyle süre konusunda. Buyurun efendim.